Herkesin kesinlikle görmesi gereken bir yer.
Evet, çok yeşil.
Bali.
Eğlence olanakları sınırsız.
Sıranızı kaçırırsanız Tirta Gangga.
Tirta Gangga. But war balık balık.
Balık ha, balık varmış. Hadi bakalım. %97 insanla aynı arkadaşlar. <laughs> Onun da hali kalmamış.
Vize ve yatırım danışmanlığında güvenilir adresiniz Amerika'dan 24 sunar.
Evet, Bali gezimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu videoya Lempuyang Tapınağı'ndan başlıyoruz. Yine Bali'ye geldiğinizde ziyaret etmeniz gereken önemli yerlerden birisi. Arkamda görmüş olduğunuz yer Cennet Kapısı olarak geçiyor. Buradan aynı zamanda Agung Yanardağı'nı da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Oranın manzarası da var. Bu tapınak tepede bulunuyor. Buraya geldiğinizde aşağıda sizi servisler bekliyor. Yine bilete dahil. Bunların hepsi arkadaşlar Hayta Yollar'daki bu VIP paketin içerisine dahil. Yani şoförler, giriş ücretleri falan hepsi dahil yani. Bunlar haberiniz olsun. Daha önceki videoları izlemediyseniz ben burada Hayta Yollarda Travel'ın VIP paketiyle geziyorum. Arkadaşlar burası Seminyak'tan yaklaşık 2,5 saat uzaklıkta bir yer. Ve tabii ki buranın bir sorunu var. Buraya geldiğinizde uzun süre sıra bekliyorsunuz. Bizim sıramız 350, şu an 270'te sıra, öyle düşünün yani. En az 1,5-2 saat rahat buradayız galiba. Sıra bekleyeceğiz ama etrafta yine kafeteryalar var. Oturup sohbet edip bir şeyler içeriz. Sıra beklerken böyle burada kafeler var arkadaşlar. Kafelere gelip kokonat içip ekstra burada fotoğraf çekinebileceğiniz yerler var. Çiftler için çok güzel yerler. Arkadaşlar burada efsane fotoğraf çekilecek yerler var. El var, burası var. Aynı zamanda salıncak var. Geldiğiniz zaman yani 100 veriyorsunuz, onlar sizin fotoğraflarınızı çekiyor. Salıncak dahil değil ama buralarda çok güzel fotoğraflar çeken insanlar var. Şimdi benim de fotoğraflarımı çektiler. Instagram'dan görürsünüz. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Şimdi biz buradayız arkadaşlar. Sıramızı kaçırabilirsek, sıra gelirse diye üzülmeyin. Güvenliğe söylüyorsunuz burada. Hemen anons yapıyor oraya. Sıra kaç öğreniyor. Ona göre daha burada oturmaya devam ediyorsunuz. Çok güzel fotoğraflar çektiler. Hepsi usta fotoğrafçı zaten. Nasıl çekeceğini, ne yapacağını biliyor. Sizi de yönlendiriyor. Yani oraya geldiğinizde buraya uğrayabilirsiniz. Reklam falan değil. Ben bile bilmiyordum burayı. Yeni keşfettim. Hemen geldik burada. Dediler böyle fotoğraf çekiyoruz. Dedim beni de çekin. Bali güzel gidiyor ya. Bali güzel. Ama şurada fotoğraflar çekindim ya. Arkadaşlar bu fotoğrafların hepsi tam böyle couple'lık, yani yanınızda birisi olması lazım. Ben tek başımayım. Şimdi oradan diyecekler her videoda bunu söylüyorsun. Arkadaşlar Bali gerçekten çiftlerin mekanı ya. Buraya yanınızda biriyle gelmeniz lazım. Ben de buradan kendime not bırakıyorum. Bali'ye ikinci gelişimde umarım yanımda birisi olur. Hayırlısı. No rush, no rush.
Aceleye gerek yok. Kısmetimizde ne varsa o diyoruz ve kokonatımızı içiyoruz manzaraya karşı. Ve önemli bir bilgi. Arkadaşlar, sıranızı sakın kaçırmayın. Sıranızı kaçırırsanız geri döndüm. Ay abicim benim sıram kaçmış. Yok. Yeniden almak zorundasınız ve yeniden beklemek zorundasınız. O yüzden sıranızı kaçırmayın. Dikkat edin. Evet, bir evlilik teklifi gerçekleşti.
13. Please always keep the tourist
Sonunda sıra bize geldi abi. Çok bekledik ama
Next number, number 3.
şu fotoğraf için var ya 2,5 saat bekledik ya. Böyle bir reklam, böyle bir şey olamaz abi. Bak şurası için, şu poz için ya. 6-7 tane poz çekindik. Ama neyse olsun. Buranın amacı da bu zaten. Bak sıraya bak abi bak. Sıraya bak. Çok. Kolay gelsin size. <laughs> Sıra beklerken Türk arkadaşlarla tanıştık.
Evet.
Nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Sizin sıranıza daha çok var değil mi?
Valla bir 30-35 kişi var herhalde.
Ne kadar süredir bekliyorsunuz?
Bizim ne kadar oldu? Bir saat anca olmuştur ya.
Bir saati
Bir saat değil mi?
Bir, bir buçuk saat falan
geçti, evet.
Geçti.
oldu aynen.
Evet, hızlandı biraz sıra ama ben de bir iki saattir falan buradayım.
Ya bazı gruplar böyle 8-10 kişi geliyorlar tek sırayla, ondan biraz uzun sürüyor.
Hızlanıyor. Evet, evet. Nasıl Bali? İlk gelişiniz mi?
Valla bizim ilk gelişimiz Bali çok güzel, çok yeşil.
Herkesin kesinlikle görmesi gereken bir yer.
Evet, çok yeşil.
Bali.
Eğlence olanakları sınırsız.
Sınırsız, evet.
ATV turu yapsınlar, helikoptere deneyebilirler.
<laughs>
Başka aklıma gelen bir şey şu anda yok.
Siz çift olarak geldiniz değil mi?
Evet, çift olarak geldim.
Çift olarak gelsinler değil mi?
Kesinlikle çift olarak gelsin.
<laughs> Peki yani sen erkek olarak düşün.
<laughs>
Tek olarak gelseydin nasıl olurdu Bali?
Valla tek olarak değil de arkadaş grubumla da gelmek isterdim ya.
Ayrıyeten değil mi? Evet.
Ayrıyeten bir erkek arkadaş grubuyla da isterdim.
Öyle de ayrı. Ben şimdi tek geziyorum, onu söylüyorum insanlara da. O yüzden ya çiftle ya da 4-5 kişi arkadaş grubuyla.
Evet.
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 Tek başına zevki çıkmaz.
O zaman size iyi eğlenceler diliyorum. Memnun oldum tekrardan.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler, biz de memnun olduk.
Biz de memnun olduk.
İyi beklemeler diyorum size. <laughs> Abi hallettik ha fotoğraf işini.
Evet.
Video it ha.
Evet.
Finish.
Ini geldi.
Ha. Abi bak burası var ya, sabah çıktığınızda yani turun bir günü zaten turları ona göre ayarlıyorlar arkadaşlar. Şimdi burada böyle çok vakit gideceği için hem 2,5 saat yol geliyorsunuz. Şimdi burayı gördük. Buraya yakın bir tapınak daha var. Orayı da ziyaret edeceğiz şimdi. Ondan sonra dönüşe geçeceğiz. Gidiyoruz başka tapınağa şimdi.
Aska Tawanak.
Adı ne adı?
Tirta Gangga.
Ha?
Tirta Gangga.
Tipta Ganga.
But war balak balak.
Balık ha, balık varmış.
Evet.
Hadi bakalım. Şimdi ana yolun üstünde kenarda arkadaşlar böyle her yer maymun. Şunlara bakın ya. İnsanlar burada yemek falan veriyor maymunlara. Kanka ne haber? Bak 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 nasıl ağzını açıyor ya. Bunlar hırçın maymun arkadaşlar.
Bu abi.
<laughs> Oğlum kapan kaçıyor ya. <laughs> Onun da hali kalmamış. <laughs> En sevdiğim bu. <laughs> Ne yapıyor? Ver lan ver hadi yiyeyim senin için. <laughs> Oğlum ya. Öbürkünler agresif. Kankam. Bes kankam, al bir tane daha vereyim sana. Bak bitirmeden almıyor bir de. Edepli. Senin bebeğin var ya. Şşt kız. Ya buraya. Kanka boş ver onları al. <laughs> Bu efsane ya. Al kanka al. Bak ayağının altına zula yapıyor. <laughs> Ya oğlum ne adamsınız. Al. Onun bebeği var, o yesin ya. Al lan. İşte VIP turun güzelliklerinden birisi de bu. Sadece şoför ve siz varsınız. İstediğiniz gibi bir yerde durmak istediğinizde durabilirsiniz. Bak geldik burada 2 dakika maymun besledik. Yani yolda ihtiyacınız olduğunda durursunuz. VIP şekilde kaç? 6 gün oldu. 6 gündür ne kadar yer gezdik. Daha nereleri geziyoruz. Ne güzel yerlerde konaklıyoruz. Yani VIP turun güzellikleri bunlar. Abi nereye geldik?
Burada Tirta Gangga.
Tirta Gangga.
Evet. Orada balık.
Burada balık mı var?
Evet, evet.
Ha, balık varmış. Eat balık?
Yok.
Yok balık.
Yok balık. <laughs>
<laughs> Balıkları görmeye geldik arkadaşlar. O yukarıdaki tapınaktan burası 20 dakika falan. Yol üstünde buraya da uğruyoruz. Bakalım ne varmış? Balık diyorlar. Ne var bilmiyorum. Burada balıklara yem satıyorlar. İçeride balık yemleyeceğiz galiba. Şöyle balıklara yem aldık. Arkadaşlar çok güzel bir yere geldik ya. Fotoğraf için mükemmel bir yer. Bir sürü balık var. Japon balıkları mı bunlar? Nasıl? Sizce Bali'yi yaşadık mı? Geze geze. Kaç gün oldu bak neler yaptık ya, neler yaptık. Aa, burada ortada yürüyebiliyoruz. Buradayız. Abi koca koca balıklar var ya. Alın. Size yemek getirdim. Bazısı doymuş. Şunun büyüklüğüne bak. Oo. Bu bugünkü turumuzun son durağı. Buradan sonra otelimize dönüş yapacağız. Çok güzel yerler var ya. Abi bak Bali çok farklı ya.
Bali flower.
Bali Flower.
Evet, düz güzel.
Abi çok güzel kokuyor be.
Flower, evet. Bak. Burası Balinese people.
Balinese.
Evet.
Şekil şükül olduk yine.
<laughs> Bali hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Bali'ye.
<laughs> Evet.
Şimdi karnım çok acıktı. Şurada yakında bir yere götürecek beni, orada yemek yiyeceğiz. Doğanın içinde bir restoranta geldik abi ya. Bak yemek yerken bile gözünüz gönlünüz açılıyor ya. Öyle bir yer burası ya. İnsanlar hani bazen Bali'yi abartıyor mu diyordum ama abi abartmaya gerek yok. Zaten görüntüler her şeyi gösteriyor diye düşünüyorum. Yemeğimiz gelmeye başladı. Hatta öbürü de geldi. Yahmi.
Thank you.
Okay.
Of abi.
Güzel.
Çok güzel. Çok güzel yemekler söyledik. Mesela şu 100K, şu 150K. Zaten ben size menüleri ekrana bırakıyorum abi.
Hı.
Bu neydi abi?
Pirinç.
Pirinç.
Evet, pirinç.
<laughs> Pirinçli yumurtalı.
Evet.
Bu ne abi?
Kerupuk.
Ha?
Kerupuk.
Rupu.
Evet. Indonesia kerupuk. Güzel.
This shrimps ha? Shrimps.
Yes.
Hadi bakalım. Bize afiyet olsun. Bunları yiyip oradan Seminyak'a dönüşe geçeceğiz. Yolumuz uzun. Bir 2,5 saat tekrar yolumuz var. Evet, uzun ve yorucu bir gün ardından otelime geri döndüm. Arkadaşlar şöyle çok güzel bir otelde kalıyorum. Hemen odamda havuz başına açılıyor direkt böyle. Arkamda otelin kafesini görebilirsiniz. Saat 10.30 hala açık. Oturup buralarda bir şey içebilirsiniz. Gelip böyle havuz başında oturabilirsiniz. Günün yorgunluğunu atabilirsiniz. Veyahut da Seminyak'tan Canggu'ya gidip gece hayatına mı dalarsınız? Yani artık vakit sizin vaktiniz. Yorucu bir gündü. Ben şimdi biraz edit yapacağım. Sonra dinleneceğim. Günaydın efendim. Sabahın köründe kalktık geldik hayvanat bahçesine.
Hello everyone, wow, our lovely guest has a special day today, so let's sing happy birthday together.
Bali Zoo'dayız şimdi. Orangutanlarla <laughs> kahvaltı yapıyoruz abi.
Happy birthday to you.
Oğlum çok ilginç lan bak. Ya sürekli bir deneyim yaşıyorsunuz ya. Acayip bir şey ya.
Happy birthday to you.
Sabah sabah hiç böyle enerjim yoktu. Orangutanın hallerini bir görseniz var ya.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Orangutanın birinin happy birthday herhalde. Arkada sallanıyor ya.
Happy birthday, may God bless you. Yay!
<laughs> Neyse. Şimdi arkadaşlar burada kahvaltı yapıyorsunuz. Sabahın köründe gelip saat 7 gibi falan gelebiliyorsunuz buraya. Geliyorsunuz, burada açık büfe kahvaltı var. Çok güzel kahvaltı yapıyorsunuz burada orangutanlarla birlikte. Bakın arkamızda oynuyorlar, koşuyorlar. Şurada fil var. Ya acayip bir şey yani, çok güzel. Şimdi benim katıldığım paketi biliyorsunuz. 7 gece 8 gün. Bunun 7. günü serbest zaman. Yani ister kendiniz takılın, isterseniz de böyle ekstra turlar alabiliyorsunuz. Bu da ekstra bir tur. Oğlum şu tipe bak ya. Şu tipe bir bak ya. <laughs> Kaçıyordu. Burada file binebiliyorsunuz arkadaşlar. Bak şov yapıyor. <laughs> Beni çağırıyorlar. <laughs> Gidip vallahi ben daldan dala atlayasım var ha. Kankalarım. Hepimizin kankası. Bilerek mi yapıyorlar ya?
Oğlum çok acayip ya. <laughs> Bayıldı bayıldı, şuna bak. <laughs> Oo düştü, hiç umurunda değil la. Hayattan soğumuş. <laughs> Arkadaşlar bu Gandhi var ya, 3 yaşında dedik ya.
See the ears? Looks like us, like human ears.
Bu Gandhiler 60 yıl yaşıyormuş ya.
The hands also. Tangan, tangan. See the hands.
Gandhi. <laughs> Gandhi 60 yıl falan yaşıyormuş arkadaşlar.
See the hands? Human looks like us. As the nails, fingerprint, looks like us.
Bak.
That's why, because it's 97% DNA same like human actually.
Wow.
Yeah, the orangutan.
Arkadaşlar. 70?
This one.
No. How many percent similar to human?
Oh, 97%.
97?
Yeah, 97%. <laughs>
97. %97 insanla aynı arkadaşlar. Abimiz de her gün Gandhi ile vakit geçiriyormuş burada. Çok garip ya. Eller meller her şey aynı abi.
Yeah.
Şimdi ben size bu gezdiğim turun detayından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. 7 gece 8 günlük VIP paket bu. Günler nasıl oluyor derseniz, şimdi birinci gün geliş gününüz. Ben akşam geldim. Siz tabii ki uçağınızın iniş saatine göre değişir. Belki de uçağınızı erken saatte inmeye ayarlarsınız. O gün birinci gün sayılıyor. İşte birinci gün erken inerseniz gelirsiniz, sim kartlarınızı halledersiniz, para değiştirirsiniz. Yani bunlarla yine ilgileniyorlar zaten, şoför oluyor yanınızda. Otelinize yerleşip dinleniyorsunuz birinci gün. 2, 3, 4, 5, 6. gün, yani 5 gün boyunca full her gün özel araçla benim yaptığım gibi tapınakları geziyorsunuz. Maymun yerlerini geziyorsunuz. Burada Bali'de bazı yerler birbirine uzak arkadaşlar. O yüzden özel arabayla abi mis gibi kafanız rahat, her yere istediğiniz gibi gidip istediğiniz kadar kalıp takılabiliyorsunuz. Ben 3 gün Ubud'da kaldım, 4 gün Seminyak'ta kaldım arkadaşlar. 7. gün tamamen size ayrılıyor. Serbest zaman. İsterseniz ekstra turlar alabilirsiniz. İşte bu şekilde Bali Zoo olsun, Nusa Penida olsun veyahut da yine safariler olsun. Başka özel turlar var. İster ondan alabilirsiniz ekstra olarak. İsterseniz de kendiniz işte alışveriştir, sahile gitmedir, böyle kendinize aktivite yapabilirsiniz 7. gün. 8. günde otelden check-out yapıp uçağınızın saati geldiğinde şoför sizi alıp havalimanına bırakıyor. Böyle çok güzel dolu dolu 7 gece 8 günlük bir program. Sağ olsun Hayta kardeşim çok iyi düşünmüş her şeyi. Çok iyi planlamışlar. Ben de Bali'yi VIP gezme fırsatı buldum. Şimdi bu tur videolarından sonra sizlere yine Bali'de ilginç yaşamları, ilginç yerleri göstereceğim arkadaşlar ayrıyeten. O yüzden bildirimleri açmayı unutmayın. Bali'den sonra da çok güzel bir yere gideceğiz. Farklı bir ülkeye gideceğiz. O yüzden takipte kalın. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Vize ve yatırım danışmanlığında güvenilir adresiniz Amerika'dan 24 sundu.